Arkadaşlar bugün sizlere çok özel bir görüntü göstereceğim. Köpeklerine yal yapıyor çocuklarımız.
Hasibe. Senin ismin mi Hasibe'ydi?
Şöyle. Çocuklar ne yapıyorsunuz? <laughs> Ne yapıyorsunuz şimdi burada?
Hani abin nerede?
Yal kaynatıyor.
Ne yapıyorsunuz?
Yal kaynatıyoruz.
Yal kaynatıyorsunuz he? Maşallah. İsmin ne senin?
Meryem.
Meryem. Küçük?
Esma.
Esma. Maşallah ne tatlısınız kız siz. Şimdi ne koydunuz bunun içine?
Hani
Bir şey koymadan suyu kaynatıyoruz.
Şimdi su mu var sadece içinde?
Evet.
Sonra suyu kaynatıp onun içine mi dökeceksiniz?
Evet.
Nasıl tatlı la?
Allah. Maşallah. Allah Allah.
Sen de biliyor musun yal karmasını?
Geliyor.
Esma mıydı onun adı?
<laughs>
Esma. Yal karıyor biliyor musun sen de? O biraz bizden çekindi herhalde.
Hangisi, köpeklerin hangisi boş?
İkisi de bağlı.
Ebu Bekir nerede hani?
Bağlı mı?
Yadigar boşandıydı. Şuraya kadar gitti. Geri tuttu.
Ee, iyi.
Sonra geri bağladı.
Köpeklerin yemeğini siz yapıyorsunuz öyle mi burada?
Evet. Yap.
Hani abin nerede?
Abim eve gitti.
Ebu Bekir geziyor. Gel koca oğlan gel, gitme
Gidiyor ev.
Emekçi insanın çocukları da emekçi oluyor arkadaşlar işte öyle.
sen. Gel oğlum gel.
Diğer kardeşlerin nerede? Esma?
Onlar e, cennet uyuyor.
Meryem?
Hasibe de tek damda.
Kaç kardeşsin sen?
Altı.
Altı. İsimleri ne?
Birisi
Şimdi kendinden başla önce. Kendin. Biraz sesli anlat ama.
büyüklerimden başlayayım. Birisi Reyhan ablam, birisi Ebu Bekir abim, birisi ben, birisi Hasibe, birisi Esma, birisi de Cennet.
Reyhan.
<laughs>
Yanındaki?
Esma,
Esma sen?
Meryem.
Meryem. <laughs> Maşallah. E şimdi normalde bunun içine unla beraber atmıyor musun suyu? Ateşin üstüne.
Biz öyle yapmadık. Kaynatıyoruz.
Önce suyu kaynatıyor öyle mi? <laughs> Ebu Bekir gel buraya gel.
Ne yapıyorsun koçum lan, sesin çıkmıyor lan.
Adamın ham maddesi geliyor değil mi? <laughs>
Baba yiğit.
Ne?
Sen nerelerdesin?
Gel gel. Şimdi şu yal, yalı bir anlat. Neyden yapıyorsun bunu?
Ben nereden bileyim?
<laughs>
Sen yal karmayı bilmiyor musun?
Biliyorum.
E anlatsana.
La işte ondan başka ne koyacağım yani? Hiçbir şey.
Un koyuyorum başka?
Hiçbir şey.
E, su koymuyor mu?
Aha su var ya.
Bu, dumana mı hazırlıyorsunuz bunu?
<laughs> Fareleri düzelttin mi? Aç bakayım şapkanı bir.
Ya oğlum ya dalga geçiyorsun sanki benimle.
Bununla mı karıştırıyorsunuz?
Ha.
Bununla mı karıştırıyorsunuz?
Düzeltmedim.
<laughs> İyi tamam bakayım hadi.
Karıştır hadi.
E sadece su koymuşsun oğlum bunun için, olmaz ki böyle.
Hadi şurada da.
Sen böyle mi yal, yal yapıyorsun?
Hayır,
Sen daha
Sen köpekte...
şurada da yağ var.
akıllısın, akıllısın. Sen çok akıllısın.
Sen...
La onun içine yağ koyunca ne oluyor? Yine yağ oluyor. Öyle daha da kötü oluyormuş.
Bak burada olma bitti.
Öyle yağ içinde suyu eriyince pişer yağ. Ne oluyor? Pişmiş yağ oluyor.
Bu şimdi kaynayacak mı?
Kaynayacak.
Ondan sonra vuracağım.
Oğlum önce şimdi bunun içine suyla onu beraber koymuyor mu yal?
Aa.
Ya?
Önce suyu kaynatıyormuş.
Önce suyu kaynatacağım.
Önce su kaynayacak.
Ebu Bekir biliyor ya bu işleri.
Burada köpek kanı var.
<laughs>
Köpek onu koyacağız sadece.
Bak onu, onu dökme baban kızar bak onu dökersen.
Vereyim bak dökme.
Yok yok. Sen de benden okuyorsan görürsün.
Tamam işte ben de böyle diyorum.
Ebu Bekir biraz daha içine yalı şey yapın. Unatın da.
Biraz un atın içine.
Ee,
Unla su beraber kaynasın oğlum.
Sen bilirsin bu işleri Ebu Bekir.
Ebu Bekir sen bu işleri biliyorsun ama biraz herhalde hata yapıyorsun gibi geliyor bana.
Aa.
ben yapmayayım.
Ben yapmıyorum hatayı.
<laughs>
Sıfır hata diyorsun he?
Siz yap. He, siz yapıyorsunuz hatayı. Bu da bu da yapıyor.
Ben şimdi seni döveceğim.
Gel hadi dön.
Hadi sen gel. Şimdi tavuğa deyince sıcak değil.
Sen gel çok yiyorsa. Ne çekiyorsun lan fotoğrafımı?
E oğlum sizi anlattırıyorum bak burada yal karmayı bilmeyen insanlar var.
Kara köpek de gitti mi şeye?
Onlara sen anlat diyorum. Nasıl karılır bu yal?
La, <laughs> unuttum karamayı.
Unuttun mu?
He unuttum.
Kamera gelince unuttun değil mi?
He he unuttum.
Ebu Bekir şeye götürdü mü? Siyah köpeğe götürdü mü davarını?
Götürdü.
Adını ne koydunuz onun?
Esma.
Vallahi Esma.
Adın ne senin?
Esma ne olacak?
<laughs> Ben de biliyorum Esma olduğunu da ona söyletmeye çalışıyorum. Tamam tamam bir şey demedim.
O yabancılardan utanıyor utanıyor.
<laughs> Öyle mi?
Ağlamaz. Hadi gidelim gel gel.
Tamam hadi ağlama ağlama hadi.
Nereye gidiyorsun?
Tut kardeşini tut, tut kardeşini tut. Hadi şey yapma.
Gel.
Biz baban ya babam burada mı diye baktık da baban gitmiş herhalde.
Ağlama kız tamam kız. Bir şey demedik hadi. Ebu Bekir.
Yakınım diyor da nerede ya?
Takipçiler el salla Ebu Bekir.
He.
El salla. Ha tamam.
O ne biçim takipçi lan?
Atmıyor bizim şeyler gidiyorlar görüyor musun?
Bu ne bu elindeki?
Dumanın yalçına.
O ne ben?
Yalçın ya.
Dumanın yalçalağı diyor.
Onun içine biraz daha unut da Ebu Bekir. Köpekler gelince baban karsın diyorsan kar koçum. Bu az bak. Sen onu ayarlarsın.
Ne bu? İnat ediyor.
Evet arkadaşlar.
İpleri yakman ipleri.
Emekçilik böyle bir şey. Küçüklükten gelen bir şey.
Diyorlar bak senin dediğin olay şurada. Görüyor musun? Tek sıra iki başladı.
Ee,
Gerizekalı sensin.
Gel yukarı çıkalım gel. Ben hemşerilere bakayım da.
kazları da gösterelim.
Hemşeriler ne la?
Ne?
Tek sıra halinde.
Hemşeriler ne la?
Ne hemşeri?
Hemşer diyorsun ya, kim o hemşer?
Zangara zangar zangara zang.
<laughs> Ebu Bekir ne diyor adam var.
Ne, ne güzel yal karıyorlar bak ya.
La hemşer diyorsun hem de hemşer.
Zangar
O ne öyle?
Hadi gidelim gel bakalım.
Hadi el sallayın bir hep birlikte.
Sallamadık diyemem.